Tekrardan azarla abi jübilemizi yapıp siktir olup gidebiliriz. Hiç sıkıntı yok. Instagram üzerinden beni takip edebilirsiniz. YouTube'dan da YouTube Yeisso Gaming mesela Yeisso Gaming kanalı açık. Girin abi Yeisso kanalına girin. Kanallar kısmını onları takip edin. Ben hemen bir gelip aşırı çişim geldi. Geliyorum. Aşırı çişim geldi. Selam. Bak ben bu azarı girince kendimi kötü hissediyorum. Tamam geç sen de geç ya. Herkes geçiyor zaten. Geç geç sen de geç anasını. Durmayın hiç, hiç muhabbet etmeyelim sadece. Ne gerek var değil mi? İnsan geçmiyor mu?
Tamam gitmiyorum. O kadar çok şey yaptım ki.
Allah razı olsun teyze. Sen de olmasan. Yaş kaç senin?
Gidesim varsa da gitmedim.
Vallahi gidesin varsa da mı? Vardı yani. İyi lan ben gidiyorum o zaman. Şerefsiz. Selam. Sen Türk değilsin zaten.
Yo, Türk'üm.
Kızım senin ne işin var bu tiple?
Ne alaka?
E benim normalde burada hep böyle benim gibi tipsizler oluyor.
Saçların ne senin?
Gri. Bir tık sarmış olabilir. O da bir zaman geçtikçe.
Sen nesin? İş adamı mı?
Aynen. CEO.
CEO.
Yani CEO. Evet. Bizim orada CEO diyorlar ona.
Nerelisin?
İstanbul'dayım ben.
Anladım. İyi akşamlar.
Aga be sen değilsin galiba. Ben de öyle anladım.
Efendim?
Sen İstanbullu değilsin galiba. Ben de öyle anladım.
Hayır.
İzmir.
Değil.
Kesin Ankara.
Hayır.
Kastamonu falan mı? Sanki öyle bir tip var.
Niye Kastamonular tipleri nasıl?
Hayır bak niye böyle bir şey dedim biliyor musun? Şimdi mantıken geçen çünkü 2 sene önce karşılaştım böyle. Çok güzel. Yüzlü, fiziği. Güzel ama böyle az artı takılan bir tip var. O da Kastamonu çıktıydı ama. Uşak mı?
Öyle değil. <laughs> Trabzon.
Trabzon mu? Aa senin kızın Trabzon'un ne işi var kızım? İstanbul'da olsan bak bir şey yapardık seni böyle. İki ayıplardık. Influencer.
Eyvallah.
Bizim çünkü şey var. Mesela ben bizim galeri var tamam mı?
70'ten <laughs> sonra.
66'ya düştü. Bir tane kolayı bıraktım.
Şey var.
Hayır.
Ben de nasıl 66?
Tamam.
Bir tane kolayı bıraktım. Görüşürüz.
Tamam.
Konuşamıyorum ki. Merhaba. Haber?
Saçını kim yaptıysa çok iyi olmuş.
Ya teşekkür ederim. İkidir küfür yiyorum saçımla.
Bir ilgisene başını şöyle bir. Bayağı iyi olmuş ya.
Güzel mi?
Güzel açılmış.
Bir de realde gör.
Bayan kuaförüyüm ben de temiz açmışlar yani.
İmza atmışlar. Nerede bayan kuaförüsün? Sana geleyim bir dahakine yaptırmaya.
Bursa'da.
Bursa'da mı? Aa, ben de Bursa'dayım.
Neresinde?
Ben mahallesi.
Diyeyim ben.
Aa, uzak ama gelirim.
FSM.
FSM Kadir abi var orada. Yakın mı ona?
Soyadı ne?
Alkan. Kadir Alkan kızım işte.
Yakın. Onun karşı caddesinde.
Karşı yaptı mi? İyi tamam. Onunla, normalde ben onu yaptırıyordum. Ona yaptırıyorum ne sana geleceğim bir dahaki. Ama gideceğim oraya. Diyeceğim bile geçtim mi diyeceğim kıza. Ne?
Adam sen yüzünü göster mal diyorsun ya. Ha var ya, var mı götün? Özgüvenin var mı?
Çete selam.
Ya geç geç gerizekalı geç. Aptal özgüvensiz. O bile şey altı konuşuyor. Yorgun altı konuşuyor. Baban duymasın diye. Ben de senin ananı azar kitlesi harbi aptalmış ya.
Reis ne yapıyorsun?
İyi reis, sen ne yapıyorsun?
İyi reis ben de. Saçına ne olmuş ya?
Ne olmuş lan saçıma?
Bayan kuaför olarak bence yani görüşlerimi söylüyorum, çok itici, çok kötü bence.
Nesi kötü?
Şöyle saçını ilk önce bir keratin yapman gerekiyor. Saçın çok acayip derecede kedi tüyü gibi gözüküyor yani. Çok böyle yanmış bir saç.
Ne olarak gözüküyor? Neresi yapmış kızım bunun?
Saçın bildiğin yanmış, çok yani belli oluyor yandığı. Bakımsız falan duruyor.
Bakımsız mı? Ben olan haftalık 2000'er para veriyorum buna. Nereye bakımsız?
Keratin yapman lazım.
Ne keratini? Her gün cila attırıyorum ben bir haftada bir.
Dip boyan gelmiş o zaman şu an. Ya da ombre yaptırmışsın bilmiyorum.
Yo, hiçbir şey yaptırmadım.
Ama diken gibi saçların böyle havaya kalkmış yani. Onları bir yumuşatman lazım.
Lan niye yumuşadı kızım? Yumuşatırsam havada kalmaz.
İğrenç duruyor. Bu da şey modeli oldu.
Heh.
Sene 2010 sevgilimi okuldan alıyorum.
Ne?
Saçları önüne atmışlar.
Ne alakası var? Allah'ım seni bayan kuaförü yaparak yaparım da ben niye geldim oğlum buraya? O mekle 10 numara ya. Vallahi bak iki tane manita düşürdük mü olay bitiyor. Bak. Değil mi? Haksız mıyım?
Anlamadım.
Anlamadın tabii. Ben ilk saat şimdi nasıl anlatacağım sana bunu? Mal bir kitle var diyorum. Kendi kendime küfür ediyordum. Triggerlandım. Bir şey diyeyim mi? Yanakların al al aşırı tatlı olmuş bu arada. Aynen.
Allık yok yüzümde.
Ha, al al olmuş yani. Al al. Kırmızı olmuş yani. Al al. Allık değil. Al al. Tatlı olmuş. Ama sen niye parlıyorsun? Anlam falan.
Ya herkes aynısını diyor bana. Terledim diyor da yok, yandığım için böyle.
Yanlış mı böyle? Maşallah. Vallahi parıldıyorsun ama güneş gibisin be.
Yani ten rengim böyle.
Ten rengin mi böyle? Sen nerede yandın kızım? Biz de yanalım orada. Maşallah nasıl parlıyorsun sen öyle?
Trabzon'da.
Trabzon. Trabzon'da mı içiyorsun sen?
Evet.
Bu ne kızım? Bütün kızlar şeydi Trabzon'da ya maşallah. Yaş kaç?
28.
Ciddi misin? Hiç göstermiyor.
Teşekkür
Maksimum 21 derim. Sen Trabzon neresi? Oflu. Of.
ederim. Merkez.
Ne?
Merkez.
Merkez mi? Gelmiyor mu kızım buraya doğru?
2 günde bir falan geliyorum.
İki günde bir İstanbul'a mı geliyorsun?
2 günde bir, 3 günde bir geliyorum.
İki günde bir İstanbul'a geliyorum.
Evet.
Bir günü zaten yolda geçiyor kızım. Sen niye orada iki günde bir geliyorsun?
Hostesim çünkü.
Sen hostes misin? Ciddi misin? Tamam, bir dahakine uçakları senin uçağından alacağım. Ben de gidiyorum ara ara.
Türk Hava Yolları olursa
Hep. Tamam, bundan sonra sen nerede çalışıyorsun oradan alacağım. Bana böyle minik minik kekler getirirsin.
sıkıntı yok.
Ben business'dan uçak alıp business'dan bilet alırım. Bana minik minik kekler getirirsin böyle. Minik minik meyve suları. Peki nereye uçuyorsun?
Geçti ama. Selam.
Neyse. <laughs>
Yeisso mu? Nereden tanıyorsun kız sen beni?
Seviyorum seni.
Sen mi seviyorsun beni? Seveceksen sen sev kızım.
Tabii ki seviyorum.
Sen kimsin?
Senin izleyicinim. Nasıl bilmem?
Değil misin? Benim böyle izleyicim var ama. Adın ne kız senin? İsim isim.
Ne dedim?
İsim isim.
Yağmur.
Yağmur ve benim izleyicim.
Ya canlı yayında mısın? Ona göre geçeceğim bak.
Aa, evet. Canlı yayındayım bak, seni şu an kamerada görmüyorlar seni.
Rezil sevmiyorum.
Yemin ederim seni görmüyorlar şu an. Bak yemin ederim.
Hı,
Sadece baş başayız.
hı.
Özgür abim hoş geldin bu arada, abim hoş geldin. Şey ama chat'i görüyorum, tamam mı? Yayın değil, seni sadece duyuyorlar.
Tamam.
Başka hiçbir şey. Chat görmesi olur. Benim görmem yeterli. Kafi seni. Nerede?
Okey.
Yaş kaç senin?
22 yaşındayım.
Aa, 22 yaşında Yağmur ve benim izleyicim. Ve seviyorsun beni.
Seviyorum ama Barış'ın hayranıyım.
Önemli olan beni sevmen. Hayranlık önemli değil. Sen Barış abi hayran ol. Hiç sıkıntı yok. Önemli olan beni seviyorsun. Ve bu kadar güzel bir şey.
Evet.
Nerede yaşıyorsun?
İstanbul sen?
Aç lan. Beni seviyorsun, benim izleyicimsin ve nerede yaşadığımı bilmiyor musun?
Ya o kadar da değil ya. Hani nasıl desem incine cincine kadar da araştırmadım seni.
Çok hata yapmış.
YouTube'da bakınıyoruz.
Kızım niye araştırmıyorsun ama? Araştırsan belki kahve içeceğiz seninle.
Mutlaka içeriz. Ben de Ümraniye'de oturuyorum.
Ben nerede oturuyorum?
Kadıköy.
Hani bilmiyordun lan?
<laughs> Yukarıda yazıyor.
Ha, yukarıda mı yazıyor? <laughs> Ben bir aydır girmiyorum ki, 2 aydır. Vallahi yeni geldiğim için bilmiyorum. Sadece Ataşehir'i biliyorum. Tuzla'yı biliyorum.
Hı.
Pendik'i biliyorum. Kartal'ı biliyorum. Hepsi bu tarafta. Onlar zaten kıyı kesimler olduğu için. Yoksa asla onları bilmiyorum.
Ataşehir'e çok yakınım. Öyle söyleyeyim.
Değil mi? Tamam, ne zaman içiyoruz kız kahve?
Ne zaman içelim, ne zaman içelim? Yarın. Yarın olmaz. Biz evi boyatacağız yarın.
Ben de boyarım. Beyazaysa boyarım evi.
Gelsene.
Ama beyaza boyarım bak. Beyaz ağrı çıkmaz benden.
Tamam ben de öyle söylerim. Beyazı boyarlar.
Tamam o zaman. Tamam. Ben bir Doçum ne alakası? P*** diyorlar bana ya. Anlamadım. Ne alakası var Doh? Hayır. Hiçbir şey yok. Saçmalamayın.
Son derece iyi niyetli yaklaşıyorsun oysa ki.
Evet çok masum. Beyaza boyayacağım. Kız evini daha yeni yaptırıyor. Ve ben de şey yapacağım. Beraber boyayacağız. Yani. Değil mi beyaza?
Çok fenasın sen var ya sen.
Kızım işte ben fenayım. Ben her türlü yola gelirim. Neden beyaza boyuyorsunuz yazmış Doch.
Yolunda
Ay bir tek beyaz çıkıyor çünkü. Bizim şeyde böyle yani. Genlerde böyle ne bileyim yarram insanların geni buymuş.
Onlardan pembe çıkıyor galiba.
Sende pembe mi çıkıyor?
Onlarda.
Ha, dostlar pembe çıkıyor. Doh pembe çıkartabiliyorsan gel bir <laughs> pembe beyaz yaparız kardeşim, sıkıntı yok. He.
Seni seviyorum, dikkat et.
Ya seviyor musun? Bir daha söyle.
Seni seviyorum.
Ya.
Love you baby. Oğlum gördün mü? Seviyormuş beni. İlk defa beni seni seviyorum dedi lan kız.